Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlerle kızartmalık içli köftemizin hamurunu yapmaya başlayacağız. İlk olarak bir kiloluk kısırlık bulgurumu leğenime böyle döktüm. Kullandığım paket bu. Bunu da göstermek istedim sizlere. Biraz böyle üzerine tuzumu dökeceğim. Evet arkadaşlar, ben içerisine un, irmik, herhangi bir şey koymuyorum. Ben dövülmüş yarma kullanıyorum. Bakın aynen bu şekil aktarlarda bulabilirsiniz. Yarı yarıya kullanıyorum. bir kiloya bir kilo. Ondan sonrasında üzerine bir kaşık toz biber, bir kaşık pul biber döktükten sonra ılık, kesinlikle ılık su kullanıyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde ne kaynar ne soğuk su kullanmıyorum. Ilık suyla ıslatıp bir iki saat hamurumu dinlenmeye bırakıyorum. Hemen şimdi hamurumuzu ıslatalım. Karıştırıp öyle köşeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, hamurumuz böyle şişti, kabardı. Birazdan onu yoğurmaya başlayacağız. Yalnız soğuması gereken bir iç harcımız var. Hemen iç harcımızı yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. bir kilo kıymaya, bir kiloluk kıymamızı böyle suyu çekene kadar kızartıyoruz. Çektikten sonra biraz yağımızı ekliyoruz. Soğanlarımızı ekliyoruz. Ardından baharatlarımı döküyorum. Toz karabiber, unumuzu da döküyoruz. Bir kaşığı da salçamızı ekliyoruz. Soğan ve kıymalarımız iyice suyunu bırakıp kızardıktan sonra maydanozlarımızı üzerine döküyoruz. Ve iç harcımız hazır arkadaşlar. Soğumaya bırakıyoruz. İç harcımız soğumadayken hemen kabaran hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Kaşık toz biber, kaşık pul biber, tane yumurtamızı ekliyoruz. Yarım saat kırk beş dakika kadar arkadaşlar hamurumuzu iyice yoğuruyoruz. Hamurumuza iki çorba kaşığı da salçamızı ekleyerek yoğurmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar hamurumuz ve iç harcımız hazırlandı. Nasıl sakız kıvamında harika bir hamur yaptığımı sizlere göstermek istiyorum. Şöyle denemelik bir tane yumurtadan daha büyük bir hamur elime aldım kızlar. Hamurumun tarifinin nasıl güzel olduğunu, nasıl açıldığını da görmenizi istedim. İçerisinde un yok, irmik yok. Sadece yarmalık bulgur var. Yarmalık bulguru da aktarlardan rahatça bulabilirsiniz. Görüyorsunuz nasıl rahat ve güzel açılıyor arkadaşlar. Hiçbir şey söylememe gerek yok. Tüm aşamaları ayrıntısıyla sizlerle paylaştım. Aynen bu şekil hamurunuzu rahatça açın. İçerisine bir buçuk kaşık kıymanızı koyun. Ondan sonra şöyle avucunuzun arasına sıkıştırıp çevirin, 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 çevirin arkadaşlar. Şu üçgenliği yakaladıktan sonra aynı işlemi üstte de uygulayacağız. Şu fazlalıkları en son alacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, harika bir içli köfte oldu arkadaşlar. Tabii ki de YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu fazlalıkları alıyoruz ve içli köftemiz hazır.